Sen iki
Hepinize arkadaşlar bu sefer e, Minecraft SkyWars üzerinden küçücükler bakalım ne yapacağız arkadaşlar, hep birlikte görelim. E, bu, dediğim gibi bir sekiz dokuzda dokuzdaki SkyWars oynuyorum. bir dokuzda zaten sarmaz. E, o yüzden bir sekizlik server'a girdiğim zaman da böyle bir sıkıntı olduğunu siz de biliyorsunuz. E, bundan önceki server videosunda da söylemiştim. Şimdi oha. Heh, lag var abi. E, şunları bir toplayalım. Bu arada akşam geç saatte çekiyorum, o yüzden lag var. Akşamda serverda çalışma yapılıyor. Şimdi şöyle bir aşağı abi, of şurada çok sinir bozucu bir şey ya. Abi yalnız var ya, okundan yay çıktı. Şöyle dışına dıştan gitmeye çalışan var mı ki? Hı. Tamam, şunu kır bir. Kır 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 kır. Tamam, çok iyi. Ee, şuradan şunları bir dakika toplayalım bir bakalım neler çıkmış çıkmamış. Şimdi biz bize kılıç çıkmamış abi. Bize kılıç niye çıkmıyor kardeş? Ama bize kılıç çıkacak bak. Adam delendirmeyin burada. Bu arada odunları da attık da. Allah blok lazım. Oo, koyduğum yere bakar mısın abi? Ne oluyor la? on millet patır patır ölüyor. Başıma sol, benim solumda kesin düşme, e, gitmeye çalışacak. Düşmeye çalışacak ne ya? E, gitmeye çalışacak. Ben de onu tabii ki de öldüreceğim. Bu onu, onu bu da biliyor. Şöyle e, şunu bir dakika, şunu ikiye alırsak, şunu üçe alırsak, öyle kalırsa, şunu şuraya alırsak tamam, çok iyi. Şimdi şuradan da yemek alalım biraz. Buradan oha. Bir an oyundan çıkıp yine masa üstüne ineceğim diye şey yapıyorum. Bu arada şöyle bir F üçe yapalım. Dakika. Aynen dur. Hah aynen, tamam, şimdi düzeldi. Şuradan ben oklasam acaba? Aha gidiyor. Düşmedi. Fark etti okları. Fark etti okları. Abi vurduk birkaç kere. Dur bir dakika. Adama team olalım desek. Şöyle yazarsak. Team yazsak. Yoksa uzayacak bu iş. Oha, adam bayağı gitmiş. Diyecektim. Kale yapmış kendine. Şu arkadaki adam ona saldıracak. Abi ha tamam, onun haberi yok. Ben o arkadan saldıracağım. Şimdi bir dakika, şu golden elma diyeyim, öyle gideceğim. Tamam, onu yumurtaladı, bayağı iyi. Şuradan şöyle. Şunu bir dakika şöyle yapalım. Oha, saldırıyor onlar. Abi bu adam beni fark etti şimdi ama. Şöyle. Evet. Neredesin kardeşim sen? Tamam tamam, dur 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 dur. Şimdi bir dakika. Aha oha oha, ne biçim vuruyor? Abi adam ne biçim vurdu?
Abi adam bildiğimiz e, bizim ağzımızı burnumuzu dağıttı. Bu arada e, aynı map'e benzerin e, bir ikincisi geldi. Onun bir diğer versiyonu gibi bir şey bu. Bu arada şunu on bir alsak daha iyi olacak herhalde. Kime geliyor ya da on iki. on iki yer. Aynen, tamam. Şimdi bir dakika. O. Evet. Şimdi yukarıdaki chest'ten neler çıkacak? O tam güzel oklan yer çıktığı zaman sıkıntı yok. Biliyorsunuz. Şuradan ee, şunu alırsak. Tamam, kılıç da çıktı. Tamam, şu an hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle şunları da alalım. Yemeği de alalım. Şimdi şunları şöyle yukarı atarsak. Şunu üç, şunu iki. Şöyle bir olaya girdiğimiz zaman. Ee, tamam, hadi gidelim. Şunu da şimdiden basalım da sonra ortada bunu basmakla uğraşıyoruz. Tamam, güzelce de şeye bastık. Bir de Golden Apple çıksaydı. Golden Apple yalnız, Golden Apple çok iyi laftı. Golden Apple çıksaydı çok iyi olacaktı. Oha oha. Abi şunları hiç sevmiyorum, şu şuradaki olayı ya. Abi çok sinir bir şey ya. Yemin ediyorum çok sinir bir şey. Ben hatta kendi adamdaki şu şeyleri bırak- kapatacağım. Şuna bak ya, şunun kadar sinir bir şey olabilir mi? Bunun aşağıda ne var lan? He, kömür falandır filandır. Aa bak şimdiden canımız azaldı bizim. Ne yapayım ben şimdi bu işi? Oh. Tamam, bekle, yaklaşsın yaklaşsın. Hoppala yavrum. Hop düş, tamamdır. Çok iyi düştü o. Ee, şimdi biz de şuradan bir yukarıdaki adam bizi fark edecek. O yüzden ben oradaki adamı şimdilik bir ellemeyeceğim. Ben şuraya gideceğim. O adam yalnız oradan beni düşürmeye çalışabilir. Şuradan şöyle yaparak gidersem hızlı bir şekilde daha iyi olacak gibime geliyor. Tamamdır. Adam chestlerde bir şey bırak. Bak işte ya. Adamın chest'inde yemek falan hiç mi yoktur ya? Abi bize aha yemek, tamam, çok iyi. Tamamdır. Ee, bu arada şu suyu da alalım. Bize kesin lazım olacak o. Şimdi şuradaki adam gitti. beş beş kişi kaldı. Ben bence ortaya gideyim. Şu tepedeki chest'e mi baksam ki? Uf, şunlar bak sinirime gitmeye başladı. Şu çepe, e, çepedeki yalnız, tepedeki de değil. Abi olta bırakmış, tamam, bir işimize yaramaz. İki tane de okumuz var, çok iyi. Şimdi ben şuradan bir ortaya doğru akacağım. Yalnız ben benim o bıraktığım adam ortaya yol yapmış. Kesin ortada. Ben şöyle hızlı bir şekilde gideceğim. Şöyle etrafıma da bakayım. Tamam, şu anda kimse yok. Ortada birisi var mı? Yok, tamam. Ee, yalnız her an bir şey çıkabilir. Aklıma birden şey geldi de. Neyse, söylemeyeceğim onu. Ortadan yemek çıkarsa veya golden apple çıkarsa. Oha!
Abi adam ölmedi ki, öldüğümüz şeye bakar mısın? Shift block bug'ı oldu ya. Neyse dur bir el daha atalım. Hadi bakalım abi bu e, son elde ne yapacağız bakalım hadi. Evet. Yalnız bayağı orada blok şey oldu ya, ben düşmedim oradan. Şey yaparak dur. Evet bu sefer Golden Apple çıktı. Çok iyi. Yalnız oha tahta bile yok ya. Bunda bu map'te de bir tane chest çıkıyor arkadaşlar. Ee, şunları şöyle toplayalım. Çok iyi, tamam. Şöyle yemeğe ihtiyacımız oluyor, sonra önceki eldeki gibi olmayalım. Ee, şuradan şöyle şunu yapalım. Evet. Ee, bir tane kılıç yaparsak çok iyi olacak. Evet kılıç şunu iki, şuna da şunu yapalım. Ekmeğimizi de yaptık mı tamamdır. Şöyle yaptığımız zaman şunu üçe al. Şu şunu giy, evet. Şuna da şimdiden bas. Şu golden elmayı da şimdiden ye. Yolumuza bakalım hadi. O zaman ilk nereye gidelim? Ee, şuraya gitsek mi diye düşünüyorum. Oradaki adam şimdi dışarıya çıktı. Onunla uğraşmak istemiyorum. Şuradaki yanındaki adaya gitmek istiyorum de orası da oradaki adamlar felç mi olmuş herhalde, öyle bir şey oldu onlara. O yüzden ben eee, şuradaki adama garanti olsun diye gideyim. Oradaki adamın yani olduğunu biliyorum. Şu diğer adalarda ölmüş olabilir çünkü bayağı bir kişi gitti. O yüzden onun oraya boşuna gitmek istemiyorum şimdi. Şu şuradan yol yaparsak daha iyi olacak gibime geliyor. Şöyle. Aynen bak yine aynı şekilde düşmeyelim abi. Şöyle koy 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 koy. Arkamıza bakalım. Bu arada bize kartopu var mı? O da yok gerçi. Bir tane chest çıkarsa ne bekliyorsun ki ondan? Şöyle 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 şöyle. Abi şuradan karşıya atladık, tamam. Oha ya! Abi bendeki şanssızlık kimde var bir söyleyin, gözünüzü seveyim. Ya bir el daha atacağım, vallahi bir el daha atacağım. İyi var bu sefer adam akıllı bir map geldi yani, e, diğerlerinden daha düzgün, lavlı şeyli, ağaçlı maaşlı, bu daha düzgün gözüküyor. E, abi bendeki şanssızlık kimsede yok bak, gerçekten diyorum. Yok böyle bir şanssızlık ya, bloklarla koymakla uğraşmayayım, hızlıca atlayayım diye şey yaptım. Neyse bak abi ben diyecek bir şey <laughs> bulamıyorum artık yani, ne bileyim. E, bu arada şu kiti alamıyoruz değil mi hala, aynen. Hadi bakalım. Son oyun bu. Bu sefer cidden son oyun. Böyle of çok güzel şey çıktı yalnız. Şanssızlıktan da düşsem yine de uzatmayacağım. Onu biz giyeyim. Oha iki tane mi çıktı? Yok lan bug'a girdi aynen. Bug'a girdi, ne iki tane çıkması. Nerede öyle şans? Geç iki tane ne yapacaksam. Evet. Ee, dur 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 şu adam gitmeye çalışıyor. Onu şuradan bir. Şu o adam bir düşecek abi ilk önce. Oha hiçbir tutmadı yine. Dur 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 hala gitmeye çalışıyor. Abi düştüm mü? Düşmedi lan attığım bloğa. Dur dur dur. Şuradan bir tane kılıç yapacağım kendime. Abi bir de ben de şu kılıç çıksa var ya. Oha millet birbirini yiyor.
Aynen aynen aynen. Şunu ikiye al. Şu üç, şu dört, şu şöyle. Tamam hadi akalım. Şuradan bir tane karpuz alalım şöyle. Tamam. Ee, şu, oha yaptığım işe bakar mısın ya, karpuz yiyeceğim diye. Abi ee, şuradan şöyle ortaya akarsam daha iyi gibime geliyor. Aynen o adam gidiyor zaten. Şuradan şimdiden şunları basalım. Adam gitmiyor abi. Yani adam dayanıyor orada. Zorluyor. Şöyle biraz tamam, adam oradaki şeylerle kapatıyor, uğraşıyor. Beni düşürebilirler bu arada. Şu adam beni düşürecekmiş gibi gözüküyor. Abi o adam chestlerle uğraşırken şöyle şu adam bir alırsak çok iyi olacak. Abi adam adam kılıç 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 demir kılıç çıkmış ya. Abi öldüm yine ya. Of, yapacak bir şey yok buna. Ee, neyse arkadaşlar, bu kadar bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, sas video kaçırmadıysa sağ tarafta kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarından ee, beni takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan, Facebook'tan. Güzel şeyler oradan, duyurular oradan yapıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.